Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftadayız. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için kapattım. Umarım e, güzel şeyler çıksın ve gerçekleşsin. Kova burçları. E, neyi bu kadar kafanızda düşünüyorsunuz, kuruyorsunuz ya da işte sıkıntı yapıyorsunuz? Bir şeyleri düşünüp düşünüp e, sıkıntı yapıyorsunuz sevgili kovalar. E, ailenizden birinin bir rahatsızlığı var sanki. Bunu, bunu da birazcık kafaya takıyorsunuz herhalde. Bununla ilgili sıkıntı yapıyorsunuz. Üç ayrı yerden e, o size bu aralar maşallah para iyi geliyor. E, üç, üç, üç kademede gelecek olan var. Bir de e, hemen alacağınız bir para var. Sanki parayla ilgili bir e, bolluk var veya çalışmıyordunuz, işe başlayacaksınız, maaşınızı alıyorsunuz, uzun zamandan beri çalışmıyordunuz. Böyle bir şey var parayla ilgili. Ne kadar sıkıntı böyle gerçekten. Ama siz de kurup kurup da mı sıkıntı yapıyorsunuz? Böyle bir şey de var sanki. S harfi birisinden haber alıyorsunuz. S'li U'lu birisi bu. Ya şu anda şey gibisiniz ya, böyle mutsuzluktan böyle o kadar içiniz parça parça siyahlıklar, koyuluklar, yani sıkıntılar çıkmış ki. Biraz da kendiniz de mi böyle bir şey için, içindesiniz, bir karamsarlık içindesiniz? Hadi canım diyeceksiniz bir şeye. Şaşıracağınız bir olay var sevgili kovalar. Birini yolcu ediyorsunuz ya da siz yola gidiyorsunuz. Sırtınıza sırt çantası, biri sanki iki kişi böyle vedalaşıyor. Bir yol var birine. Belki bu sizsiniz veya karşınızdaki kişi bir yola gidecek. Hani belki çocuğunuz var, çocuğunuzun çocuğunuz işte uzun yola gidiyor. Bir, biriyle biri vedalaşma var sanki. Yol çıkmış.
Yani o kadar çok böyle etrafınızda çok fazla bir sıkıntı yok. Sanki sizin kendi içinizde bir bun, bunaldığınız zamanlar var ve günler var. Yani siz kendi kendinize bir şeyleri e, sanki kuruyorsunuz. Gönül mü, ülkü mü, ü'lü, l'li birisinden e, güzel haber alacaksınız. Yani çevrenizde aslında seviliyorsunuz ama sizin kendi karamsarlığınız var sanki. Para gelişleri de var. Para bolluğu çıkmış size bu dönemde. Sanki arka arkaya paralar geliyor. Belki bazılarınızın ev, aile hayatında sıkıntılar var. Yani e, ya hiç anlaşamadığınız bir eşle berabersiniz ya da çocuğunuzla ilgili bir problem var, baş edemiyorsunuz. Böyle bir sıkıntı çıkmış. Çok çekişiyorsunuz yani hiç uyumuyorsunuz. Fikirler uymuyor. Belki çocuğunuzla ilgili ya da eşinizle ilgili hiç böyle hiç bitmek bilmeyen bir savaş var sanki. Sizin kendi içinizde de savaş var sevgili kovalar. Yani belki aileniz oturuyor, oturuyorsunuz, e, ablanız, kardeşiniz, onlarla da anlaşamıyorsunuz. Yani bir bir savaş, bitmeyen bir savaş var. Belki de arada bir normale dönüyorsunuz, tekrar başlıyor. Yani olmuyor. Git gel, git gel var ilişkilerinizde. Aile içinden bahsediyorum. Bu, bu böyle bir şey yani. Ya çok önemli bir şey değil ama uyumuyor. Kafalar uyumuyor sanki. Bu kişilik farklı, birbirini anlamayan insanlar, böyle bir şey, farklı insanlar, çocuğunuz olabilir, kardeşleriniz, eşiniz de olabilir. Böyle karmaşa çıkmış sanki hayatınızda. Ama parayla ilgili güzel haberler var, söyleyeyim size. E, para, e, para geliyor size. Bir yerden de değil, böyle birkaç yerden sanki. Dişle ilgili probleminiz var. E, buna dikkat edin. Esma mı, Esra mı, E'li S'li birinden haber alıyorsunuz.
Böyle bazen hani ay bulunduğum yerden gitsem, uzaklaşsam, uzaklaşsam diyorsunuz. Bazen bulunduğunuz yerden memnunsunuz. Yani e, bazen belki ailenizle yaşıyorsunuz, işte ayrı yere gitsem diyorsunuz. Bazen diyorsunuz ki e, yok ben böyle iyiyim, tek başıma yapamam diyorsunuz. Bir, ya bazen hayatınızda böyle o kadar böyle gelgitleriniz oluyor ki kendiniz bile <laughs> inanamıyorsunuz yani. Bir güven eksikliği var sanki. Kendi kendinize olan bir şey bu. Ee, sanki bir yaşça büyük bir erkeğin sağlıkla ilgili bir sorunu olacak ve işte siz onun yanına gitmek zorunda kalacaksınız ya da siz ilgileneceksiniz. Belki de hani e, hastane döneminde siz yardımcı olacaksınız. E, bir yaşça büyük sizden bir, birinin sağlık sorunu var. Ya erkek erkek olarak gördüm ama e, bu yolda olan birisi, sanki size yakın olan birisi değil. Ha bir de hanenizde bir, bir kadının da bir şeyi var sanki, sağlık sorunu. Yani bu aralar siz yani ilgili yani ilgileniyorsunuz evet ama hani çok fazla ilgilenemiyorsunuz. Belki istiyorlar sizden ama siz belki çalışıyorsunuz ya da başka bir şey. Ee, böyle birilerinin sağlık sağlık konuları gündemde çevrenizdeki insanların. Dediğim gibi Seda, e, Esra olabilir, S L E'li birinden bir haber var. Bu güzel bir haber. E, makasla bir şey kesiyorsunuz. Sanki bir şeyi bitireceksiniz. E, ya bulunduğunuz yerden gidiyorsunuz, farklı tek başınıza yaşayacaksınız veya e, bulunduğunuz işten ayrılıyorsunuz. E, mecburen bir gidiş, bir bitiriş var hayatınızda. Yani parayla ilgili güzel şeyler var. Ee, bir sağlık sorunlarıyla ilgili koşturmalarınız olacak. Duyacaksınız belki de hani çok ilgilenemesiniz de. Ee, bir de dediğim gibi bir e, hayatınızda bir şeyleri bitiriyorsunuz. Bitiriş var. Yani e, istemeden bitireceksiniz yani. Yani bir taraftan hani yani artık miladı doldu diyorsunuz galiba. E, alışkanlığınızdan vazgeçeceksiniz yani bazı alışkanlıklarınızdan. E, dediğim gibi parayla ilgili güzel şeyler var. Para akışı var hayatınızda. Böyle bir, yani arka arkaya paralar gelecek sevgili kovalar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hayatınızda ne eksikse o tamamlansın. Hoşça kalın.